Hoş geldiniz kanalıma. Bugün soğan kebabı yapacağım. Allah izin verirse inşallah. Etim var. Salçam, biber, tuzum, kekim ve biberim, nanem var. Nar eşkim var. Şimdi soğanları kesiyorum. Başıyla arkasını, ortasından da kesiyorum. Önceden kesmiştim soğanlarımı. Arasını da açıyorum. Aynı işlemle tekrardan devam ediyorum. Şimdi ortadan kesiyorum. Arasını hafifçe açıyorum. Şimdi etimi, içine malzemelerini, soslarını atıyorum. Güzelce yoğuruyorum. Soğanlarımı tabii ki ne yıkadım yani. Evet, güzelce iyi bir yoğuruyorum kıymayı. Tepsimi de yağladım. Etim hazır. Tepsimi de güzelce elimle yağlıyorum. Kenarlarına falan. Etimi alıp elimden soğanın içine girecek şekilde yuvarlayarak içine koyuyorum. Yağladım tepsiye de diziyorum. Tekrardan aynı işlem, elime alıp yuvarlayarak arasına, soğanın arasına bırakıyorum etimi. Güzel oluyor aslında, çok güzel oluyor. Tekrardan aynı işlem yapıyorum, yuvarlayarak arasına tekrardan koyuyorum. Aradan bastırarak bu şekilde hepsini aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorum. Bitirdim. Şimdi kasemin içine salçamı bırakıyorum. Bir bardak su bırakıyorum. Nar eşkimi kaşıkla ölçüp bırakıyorum. Bir kaşık, iki kaşık bırakıyorum. Güzelce onu karıştırarak eziyorum salçamı, sosunu.
Evet. Güzel oluyor. Bitirdim ve üzerine yaptığım sosu kaşıkla döküyorum. Kaşık yardımıyla hepsinin üzerine değecek şekilde kaşığımla sosumu bırakıyorum.
Alüminyum folyo ile de üzerine kapatacağım.
Böyle. Tekrardan da fırına gidiyor. Böyle bırakıyoruz. Üzerine folyoyla kapatıyorum. Her tarafına folyoyla kapatıyorum. Evet, şimdi öbür tarafını da kapatıyorum. kırk beş derecede fırında pişireceğim. Pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.